Tgrt Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada Her Şey Var'a hoş geldiniz. Hayata ve gündeme dair haberlerle sizlerle birlikteyiz. Sizler de bizi aramak isterseniz bekleriz. 0212 454 55 71 canlı yayın telefon numaramız. Instagram sayfam TGRT EU TV'den de yazabilirsiniz ve tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hemen partnerime dönmek istiyorum. TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi günler diliyorum size ve bütün izleyicilerimize. Bugün tekrar birlikteyiz. Evet, dediğiniz gibi. Evet, şimdi tabii çok kısa bir program yapacağız sanıyorum.
Hızlandırılmış bir tur olacak bugün.
Hızlandırılmış bir program. Onun için ben fazla söze lafa girmeden efendim sizin seçkilerinize ve gündeminizle onların üzerine konuşalım. Daha iyi olur zannediyorum.
Evet, hemen başlayalım.
Evet, buyurun. Tabii.
Alman cuntası yargıda hükümeti devirip prensi başa geçireceklerdi. Firari FETÖ'cülere kucak açıp himaye eden Almanya kendi darbecilerine hesap soruyor.
Evet. Şimdi gülme komşuna gelir başına.
Gelir başına.
Hakikaten bunlar bu şeye denk gelince çok şaşırmıştım ben ya. Nasıl olur yani Almanya'da falan. Bir de zaman zaman şakalaşıyoruz oğlum. Birisi diyor ki efendim işte Amerika'da niye darbe olmuyor falan. Çünkü orada ABD Büyükelçiliği yok diyoruz. Şakalaşıyoruz tabii. <laughs> Şaka bunlar. Almanya'da var.
Aha.
Her yerde muhtemel, mümkün. Ama bu ekip, bu grup oturup düşünmüşler. Demişler ki Almanya'nın menfaatleri çok önemli. Yani çok bizim de var, Türkler de var, farklı insanlar da var. Çok göç aldık. Bunlar bu ülkeyi düşünmüyor. Zehabına, düşüncesine kapılmışlar. Ve bunların iddialarına göre krallık daha iyi. Çünkü kral efendim işte prens ya şimdi başa geçecek. Efendim ülkenin her şeyini daha iyi kurur, daha iyi şey yapar.
Hı hı.
İnsanlar onların evlatları gibidir. Efendim onların kötülüğünü istemez. Toprakları da, zenginlikleri de onun mülkü gibiymiş.
Hı hı.
Öyle sahip çıkar. Dolayısıyla krallık ya da prensliği bir kenara atmamak lazım. Yabana atmamak lazım. Biz böyle demokrasi falan diyoruz ama işte seçimlerle geliyor hükümetler, bir müddet kalıyor, çekip gidiyor.
Gidiyor, evet.
Ülkemizde böyle göçmen çok ya da yabancı vatandaşlarımız da çoğaldı.
Hı hı.
Almanya'nın geleceği hususunda bir şeye, bir panik yaşamışlar. Ne yapalım, ne edelim?
Evet.
Prensliğe geçelim, krallığa geçelim. O ülkemizin menfaatlerini, insanlarını daha iyi düşünecek şeklinde bir şey, bir adım atmışlar ama dediğimiz gibi şimdi şeyler, yani demokrasiyi inkitaya uğratacaklar diye bu junta şimdi hesap veriyor. Evet, buyurun.
Evet, devam edelim efendim. Evlilik kredisi ödemeleri başladı. Aile güçlenince kadın zayıflamaz. Sıfır faizli 150 bin liralık evlilik kredisine 9038 çift başvurdu. Talebi onaylanan 2283 çift danışmanlık hizmeti alıyor. Aile Bakanı Göktaş eğitimi tamamlayıp nikahları 15-30 Nisan'da kıyılan 450 çifte 67,5 milyon liralık ödeme başladı dedi.
Şimdi yetmez ama evet. Yani neden?
Evet.
Çok önemli bir fark.
Bir şey olsun değil mi?
Çok güzel.
Ne derler?
Peşinatları ödersiniz.
Bir nebze evet.
Evet, tabii çok güzel. Harika bir şey. Ama ondan orada bir cümle geçiyor. Şimdi başvuranlara aynı zamanda bir aile olma eğitimi veriyor. Bu çok önemli, çok sağlıklı.
Hı hı.
Öncesinde güzel bir şekilde bu genç çiftlere, bu nişanlı olanlara diyecekler ki evladım bak evleneceksiniz. Aile mefhumu efendim çok önemli. Kadın ve erkek bir arada uzun yıllar efendim müessese olarak kalmanız için sizin hanımefendilerin hanımefendi gibi, beylerin de beyefendi olması lazım.
Evet.
O aile kurumunu anlatıyorlar. Onlara benimsetiyorlar. O kurslardan geçiyorlar. Çok önemli eğiticiler var, hocalar var.
Hı hı.
Ondan sonra da bu krediyi veriyorlar. Hani ola ki bir müddet sonra bu aile bozulur. Allah muhafaza. Bu konuda çok ciddi sıkıntılarımız var. Hani bir dönem işte bir yerlerde bir temel atılmış. Efendim ben tavukçuluk yapacağım, davarcılık yapacağım, yok efendim sığırcılık yapacağım diye krediler verilmiş ya.
Hı hı.
Sonra esamesi yok. Adam oradaki parayı almış gitmiş Ulus'ta gece kulübü açmış mesela. Böyle insanlar <laughs> tanıyorum.
Evet.
Bunlar da aynen öyle. Size bu parayı <laughs> veriyoruz ama gelin size öncelikle ailenin ne demek olduğu hususunda bir eğitelim, öğretelim diye. Çok hoşuma gitti. O eğitim önemli.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Evet, eski Yüreğir Kaymakamına 160 yıla kadar hapis talebi. Adana'da ihale varmış gibi bazı kişilerden para toplayarak dolandırıcılık yaptığı iddiasıyla tutuklanan eski Yüreğir Kaymakamı Mustafa Kılıç hakkında 160 yıla, onunla birlikte hareket eden tutuklu sanık için 90 ve tutuksuz sanık için 20 yıla kadar hapis talebiyle dava açıldı.
Şimdi çok enteresan bir şey. Eskiden dedim ya, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı vardı Sayın Özal döneminde.
Evet.
Kaymakamlar bu konuda ilçenin ya da halkın menfaatlerine bazı şeyler alabiliyorlardı. Öyle bir yetkileri var. Şimdi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma efendim vakıfları var ya da şeyleri var.
Hı hı.
Bunlar kaymakamlıklara ve valiliklere, illerde, ilçelerde de kaymakamlıklara ama genelde Vilayette de merkez ilçe kaymakamına bağlı. Şimdi kaymakam efendi demiş ki <laughs> bize pirinç lazım, bulgur lazım, bunları dağıtıyorlar ya, makarna lazım atıyorum, yiyecek, giyecek vesaire falan vatandaşa, garip kurebaya ihtiyacı olanlara dağıtacağız. Dolayısıyla ihaleler açacağız agalar, bir getirin bakalım yani bir para görelim falan. Aman efendim işte gıda şeyini, ihalesini bana ver, diğer işte giyeceği bana ver, kömür işini de efendim bana verin diye bu insanlardan para toplamışlar.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Enteresan gerçekten.
Devletin memuru, kaymakamı. Tabi nefis var, şeytan var dedik ya, insanlara güveneceğiz. Ama insanların melek olmadığını da bileceğiz. İşte kontrollerle ortaya çıkıyor. Yani 160 yıla kadar hapsi isteniyor. Çünkü görevini kötüye kullanmış. İhale vaadiyle vatandaşlardan para almış, iş adamlarından para almış, toplamış. Kendi hesabına yatırmış ya parayı. Çok ilginç yani, bu kadar insan açık var, verir mi gider mi?
Bu kadar da olur mu yani? Evet.
Hayır şimdi ben hayıflanmıyorum oğlum, üçkağıtçılık yapacaksan ya da götüreceksen usturubuna göre. Hani derler ya, cami minareyi çalan kılıfını uydurur.
Kılıfını uydurur.
Öyle demek istemiyorum yani ya, bu kadar da açık gidilmez.
Heh.
Evet efendim.
Evet. Ebrar sitesinin yerinde yeni konutlar yükseliyor. Evet, depremin yıktığı apartmanlarda 1400 kişi vefat etmişti.
Tabii.
12 Şubat ilçesi Şazibey Mahallesi'nde 6 Şubat depremlerinde yaklaşık 4000 insan hayatını kaybetti. 1400 kişinin vefat ettiği depremin simgesi Ebrar sitesinde önce hafriyat molozları kaldırıldı, sonra temeller ve fore kazık sistemleri uygulandı. Yoğun şekilde devam eden inşaat çalışmaları çerçevesinde bazı binaların da kaba inşaatının bittiği görüldü.
Şimdi ya bu Ebrar Mebrar, işte çok kallavi sitelerin isimleri geçti ya, müteahhitler. Aman Allah'ım, çok farklı reklamlarla, sunumlarla buraları vatandaşlara satmışlar. Ama kağıt gibi oldu. Şimdi devletin TOKİ'si ne güzel binalar yapıyor orada. Bir de biraz aralıklı yapıyor. Çok fazla yüksek yapmıyor. Orada parklar da olacak çocukların oynayabileceği şekilde. Şimdi bu Ebrar sitesinin yeri deyince yani insanlar şimdi buralarda <laughs> tabii konutlar verecek, daireler verecek ama insanlar ürker ya. Çünkü
Ama şimdi en baştan ve artık çok düzgün yapıldığına eminiz hepimiz ama hani siz psikolojik olarak diyorsunuz değil mi?
tabii ki yani evet öyle öyle tabii ya, bu binalar çok sağlam. Çelik yani.
Evet.
Çelik temeller de öyle. Radyalarla yapılıyor. Bakın temellerini görüyorsunuz.
Aynen. Radye sistemi çok önemli.
Çok güzel, çok önemli. Ama işte yani bu aynı zamanda bir örnek. Siz çürük yapmıştınız, biz sağlam yapıyoruz.
Hı hı.
Demek ki burada da bina yapılır. Ama ve lakin sağlam olursa, sağlam temeller, sütunlar ve bina sağlam olursa hiçbir şey olmaz.
Olursa evet.
Burada da olur. Ama siz yapmamıştınız, çalmıştınız, çırpmıştınız.
Bir sürü insanın şehit olmasına, hayatını kaybetmesine vesile oldular. Utansınlar biraz. Bu aynı zamanda evet çok önemli bir ders orayı için.
Gerçekten utanç duysunlar yaptıkları işten.
Evet, buyurun.
Umarız, umarız.
Tabii, buyurun.
Evet, ceza dediğin böyle olur. Maliyeden demir yumruk. Demir çelik piyasasını manipüle eden, rakiplerini devre dışı bırakıp tekelleşen paravan şirketler ile devleti yüklü zarara uğratan iki firmaya 7 milyar liralık rekor ceza kesildi. Hep diyoruz ya caydırıcı ceza olmalı diye.
Evet. Tabii işte bu. İşte bu. Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Mal canın yongasıdır.
Yongasıdır.
Aynı zamanda bir adama efendim yani canını alacağına parasını al derler.
Evet.
Bunlar çok önemli. Yani bu cezalar caydırabilir. Adana'da müteahhitler bir toplantı yaptılar. Hatta kendi aralarında kavga da çıkmış. Ben bir daireyi şu kadar paraya mal ediyorum girdileriyle beraber. Diğeri de olur mu efendim falan. İşte demiri şudur, betonu şu böyle falan, çimentosu.
Evet.
Bunlar hakikaten ve daire fiyatları uçtu gitti. Öyle uçtu gitti ki işte bu girdiler sonucunda. Ya dolar bakıyorsun, yok kardeşim aynı noktalarda. Efendim enerjide de aman aman efendim bir şey yok. E kardeşim siz bu fiyatları niye yaptınız? Bu zulmü niye insanlara yaşattınız?
Niye yaşattınız? Evet.
Niye bir daire fiyatı bu kadar yükseldi? Niye artık müteahhitler efendim birçoğu artık frene bastı ya. İnşaatlar durdu. Bir inşaatın durması orada 7-8 tane sektörün durması demek. Bir de işsizlerimiz var. Aynı zamanda o ev alacak ya da kiracı olacak insanların sıkıntısını düşünün. Şimdi bu cezalar, bak ciddi söylüyorum, 7 milyar değil, yani 14 milyar da bunlara yazacaksın ki bir daha kafasını kaldırmayacak şekilde, nefes almayacak şekilde buyurun efendim.
İnşallah. 7 milyar gerçekten büyük bir ceza. Aynen.
Piyasayı manipüle eden, insanları zora sokan, belini bükmenin ne demek olduğunu siz de yaşayın.
Anlamı var. Evet.
Siz de yaşayın, görün.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Evet.
Buyurun.
Esma Esad bu sefer lösemiye yakalandı. Suriye'de vahşi rejimin lideri Beşar Esad'ın eşi Esma Esad lösemiye yakalandı. Suriye Cumhurbaşkanlığı Ofisi X sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda sağlık taramaları sonucunda Esma Esad'a lösemi teşhisi konulduğunu belirtti.
Çok ilginç değil mi ya?
Geçmiş olsun, evet, çok.
Kadıncağız kanser oldu, kanseri çekti, yıllarca çekti, tedavi oldu. Bu defa lösemiye yakalandı. Evet, yani insan sevinemiyor, üzülüyor. Narin bir kadın.
Tabii.
Yani Beşar Esad böyle olsaydı sevinilir miydi onu bilemiyorum ama hakikaten insan üzülüyor tabii. Ne diyelim? Allah şifa versin diyelim.
Allah şifa versin, evet.
Tabii. Yani o ülkede yaşanan katliamlar insanın aklına gelince bu Beşar Esad ailesine ister istemez böyle insan kızıyor, mesafeli davranıyor.
Aynen, tabii, tabii mutlaka.
Evet, buyurunuz efendim.
Evet, kıyı işgali için ihbar hattı. Denizler Halkındır hareketi için Alo ihbar hattı kuruluyor. Kıyılar işgalden ve mafyatik oluşumlardan temizlenecek. Bakan Özhaseki bütün kıyıları denetleyeceğiz. Devlet kimsenin gözünün yaşına bakmayacak dedi.
Evet, bence de.
Bak ne dedik? Lahmacun böyle dedik.
Evet.
Efendim kiralar böyle dedik. Şezlong muydu neydi böyle dedik.
Evet, evet.
Hepsi bu dediğiniz gibi mafyatik tipolojiler tarafından oraları parsellemişler.
Evet.
Bir de hakikaten yapılar var. Yani çoğu denetim dışı, çoğu usullere uymuyor. Adamlar burada ağalık yapıyorlar. Efendim 3 ay, 5 ay burada istediği parayı alıyor. Yoluyorlar resmen. Turisti de yapıyor, vatandaşı da yoluyorlar. Böyle bir şey olur mu? Çok güzel bir hareket. Yani artık bu usulsüzlüklerin olmaması lazım kardeşim. Gönder kepçeni, dozerini neyse, yoksa adamın şeyini dümdüz et ya. Hakikaten dümdüz et ve bir tarafa çek, oraları aç. Bir de halkın buralara girmesi lazım ya.
Aynen.
Halk plajlara girmiyor ya. Yani şimdi ben mesela sade bir vatandaş yolunuz Bodrum'a ya da Çeşme'ye düştü.
Aha.
Ya şurada bir saat denize gireyim falan.
Hadi bakalım zorla beachlere gideceksin. Her yer alındı.
Kardeşim giremiyorsunuz ya. Her taraf işgal altında. Yani o yollarda şimdi kaldırımları işgal eden esnaf misali. Öyle ya. Kaldırımda yürüyemediğin gibi orada da bir saat bir denize giremiyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet, çok güzel.
Gerçekten. Bence de.
Evet.
Evet, ambulanslara yazılan hız cezaları iptal edildi. Bursa'da hayat kurtarmak için olaylara giderken hız yapan 112 acil servisi ambulans sürücülerine cezai işlem uygulandı. Bursa Valiliği Sağlık Müdürlüğü tarafından Emniyet Müdürlüğü'ne yapılan başvurular sonrası bütün ihlal cezalarının istisnasız iptal edildiğini açıkladı.
Evet. Yani şimdi böyle gerekiyor.
Yani böyle olması gerekmiyor muydu zaten, değil mi?
Bazıları gerçi hayat kurtarırken kazaya da karışıyor. Nadir ama yani istisna kaideyi bozmaz. Bunların çok hızlı hareket etmesi lazım. Adı üstünde ambulans. Bazı kendini bilmezler de trafikte bunlara yol vermez. Efendim geciktirir. Adam yani bir canı bir yere ulaştırmaya çalışıyor. Sağlığına ulaşmaya, kaderinde eğer ölmek yoksa hakikaten bir an önce müdahale edilmesi gerekiyor. Biz çünkü amentü'ya iman ettik yani.
Tabii keyfi bir hız yaptıklarını düşünmüyorum zaten, değil mi? O bilinçle o ambulansın şoför koltuğunda oturan birinin böyle bilinçsizce bir şey yaptığını düşünmüyorum.
Evet, evet. Tabii. Yok. Yani hava atmıyor, bir şey yapmıyor. Adam bir yere ulaştırmaya, hastasını bir yere ulaştırmaya çalışıyor ama gel gör ki bazıları da hakikaten ciddi bir şekilde bunlara yol vermiyor. Bunların önünü kesiyorlar, tartışmalar oluyor. Şimdi buna bir de ceza kesmek kardeşim, adamın görevi o, hızlı olmak yani. Hızlı olan bir görevde sen yavaşla falan diyemezsiniz. Bu şuna benziyor. Yani 160-200 tavsiye etmem ama bir otoyolda diyorsun ki kardeşim sen 80 ile git ya da 60 ile git.
Evet.
Trafik kazası olur ya, kaza olur.
Aynen öyle. O da aynen öyle.
Aynen ona benziyor bu. Evet, buyurun.
Evet, kuş tüyüne servet yaklaşık 1 milyon liraya satıldı. Gramı 165 bin liraya satın alınan tüy soyu tükenmiş huia kuşuna ait. Nesli tükenmiş bu Yeni Zelanda huia kuşuna ait efendim. Nadir bir tüy açık arttırmada 28.365 dolara satılmış.
Tüyün özelliğini ya.
Dünyanın en pahalı tüyü haline gelmiş tabii bu açık arttırmayla olduğu gibi.
Evet. Yani sonuçta kıl tüy yün bu kardeşim yani derler.
Yani siyah parlak tüyleri, uçlarında beyaz uzun kuyruk tüyleriyle tanınıyormuş.
Evet. Evet.
En son 1907'de görülen bu kuşların 1920'lere kadar yaşadığı düşünülüyormuş.
Ya.
Da neden bu kadar 1 milyon liraya?
Değil mi?
Enteresan.
Ya acaba nerede kullanıyorlar, ne yapıyorlar? Yani uçlarındaki o beyazlık mı onlar şey olarak kullanıyorlar ya hani serinlemek adına. Öyle mi?
Ama yani zaten ben karşıyım böyle işte yok kuş tüyümüş, yok kürkmüş, hayvanlardan yapılan kürkler.
Ama yastıkta, yorganda. Evet. Ha.
Hani çok güzel sunileri var.
Evet. Evet.
Sunilerini kullanın. Derinin de sunisi var. Evet.
Yo, yani dana derisinin o sırt bölümünden aslında güzel ceketler ya da <laughs> ayakkabılar olur. Madem ki bu hayvan kesiliyor, zayi olmaması adına, ekonomize kazandırmak adına söylüyor.
O ayrı, evet.
Güzel yapmak lazım ama yani dediğiniz gibi bazı hayvanlar var ki hakikaten işte bakın yani şey olmuş, nesli tükenmiş hayvanın.
Evet.
Bunlar da dikkat etmek lazım. Yani onun efendim tüyünden istifade edeceğiz ya da yününden neyse derisinden istifade edeceğiz diye o hayvanları yok etmemek lazım yani.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Evet Atabeyciğim, hızlandırılmış bir tür olduk. Her türden haberimiz vardı efendim gündem ve hayata dair.
Evet, kesinlikle öyle.
Size çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, şimdi reklamlar, hemen ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.